Bravo!
Bravo. Efsane şarkı.
Harika.
Öyle böyle değil yani.
Buray hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Nasıl keyifler?
Çok güzel. Sizi sormalı.
Vallahi biz iyiyiz. Biz de tekrar geri döndük.
Evet, hayırlısı olsun. <laughs> Çok güzel.
İlk konuklarımızdansın.
Geçen defa albüm çıktığında ilk defa bu programda çıkmıştım.
Biz uğurlu geliyoruz değil mi?
Evet, Aynen öyle.
Var öyle bir durum.
Evet.
Buray'cığım bütün gece birlikteyiz. Şarkılarınla renk katacaksın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdilik alkışlarla uğurluyoruz efendim burayı. Tekrar görüşmek üzere.
Ay Ivana'yı görmek istemiyorum.
Benim günah ne?
Hastaneye gidiyorum, önce o geliyor. <laughs> Ay ne manyak, ben yatıyorum gelmiş diyor ki Nurella.
Neden bu kadar alçak bir topuk tercih ettin?
Çünkü bunun altına giymem gereken ayakkabıyı diğer arabada unuttum.
Ama bu bizi ilgilendirmiyor.
Evet.
Yani.
Yani nazar olsam değmem sana Aleyna.
Sen de ne manasın öyle? Ha yavrum.
Efendim kırmızı halı tüm dünyada bir boy gösterme, yıldızların en bakımlı halleriyle arzu endam etme yeridir ya. Tam da bu şekil kızlarımız kırmızı halıda yürüyorlar ve en tarz benim iddialarını kanıtlamaya çalışıyorlar. Şimdi sırada minnak ikizlerimiz var. Aylin Selin en çok podyumda.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
The club is packed. I rap and rap. Ladies are in here from front to back, and they love my soul. I reply, baby girl, don't you know that I am the fly? Hands in the sky, don't ask why. Party on down with big bow wow. I got style, got flair, got you right there. I got enough stuff to make you do that there. So come one, come all, just having a ball. Beware of the owner, cause the owner's a dog. I got y'all back off the wall.
Just let me know, no, no. I like the way that you talk, I like the way that you walk. Fresh boom bang, you're so beautiful. Can't wait till we kiss. Give me your lips. Crash, boom, bang, you're so beautiful. I'm gonna make you say, oh my God.
Wow, oh my God. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God.
I make you wanna sing.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Pek bir havalısınız.
Öyle mi?
Acaba hangi kırmızı halıdasınız?
Biz Altın Kelebeğe gidiyoruz.
Güzel. Ödül mü alıyorsunuz?
Evet, en iyi oyuncu ödülünü alıyorum ben. Kardeşim de en iyi yardımcı bayan ödülünü alıyor.
Kadın.
Biz ikimiz aynı filmde oynamışız. Böyle ödülleri bölüşüyoruz beraber.
Hani yapımcı olsam aynı yüzü neden alayım? Değil mi?
Dublörüm. Evet, <laughs> mantıklı.
<laughs> Keşke konsepti yaparken.
Dublör. Neden? <laughs> Dublörüm.
Ha, dublör olabilir bak.
Evet, dublörüm.
Peki.
Dublör mü? Evet.
Yani bilmiyorum, sana bunu yakıştırdı.
Ben uygun gördüm. Resmen inanamıyorum. <laughs>
Alayım size Yıldız'a, buyurun. Dilara.
Selin, karıştırıyorum uzaktan ayırt edemiyorum hanginizdiniz?
Hala ezberleyemedim. O kadar zor değil.
<laughs> Selin'cim, beni rahatsız eden kısım göğsünün altında bir potluk oluşuyor.
Potluk mu?
Taşların alt kısmından bahsediyorum. Evet,
Orası o şekilde. Ha, ben mikrofondan ya, o çok çekiyor, burası potlaşıyor.
belki de o beni rahatsız etti.
Böyle değil yani.
Belki de ayakkabılarını önü kapalı tercih edebilirdin. Stiletto tarzı falan olabilirdi.
Stiletto beni kaldırması gerekiyor. Çok uzun bir bayan olmadığım için.
Kızlar ayakkabılarınızı da görelim bu arada lütfen.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Aylin sen çok zarif gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bayağı hoş. Ben beğendim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler.
Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Buyurun.
İkizler.
Evet. Merhaba.
Hoş mu geldiniz?
Merhaba.
Boş mu geldiniz? Saç renkleriniz muazzam olmuş bu arada. Söylemek isterim.
Gerçekten teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ama kırmızı halı, kırmızı halı olalı böyle işkence görmedi.
Gerçekten mi?
Şu an halı ağlıyor.
Ya.
Çek o topukları üstümden, in üstümden diyor.
Topukları mı? Ben göstermeyeyim o zaman onları size.
Göster göster, ibret olarak göster.
<laughs> Evet, ibret.
Yani bu elbisenin altına, elbisenin göğüs kupu zaten berbat, onu söyleyeyim.
Giymesin kimse bir daha.
Bu elbisenin altına mücevher gibi bir ayakkabı giyebilirdin, eline mücevher gibi bir çanta alabilirdin, diğer duygudaki gibi mesela. Çünkü bu elbise o ayakkabıyı kaldırırdı.
Anladım.
Ama o dev platformlu stiletto'nun hormonlusu <laughs> şey, feci. Sana gelince 10 yıl önceki bir törene gidiyorsun sen de. O kadar demode elbisen. Artık bu siyah altında ten rengi bütün tezgahlarda var. Hepsinde var yani. Senin ayakkabın ten rengi mi?
Sen giydim ben.
Hem de rugan diyorsun.
Hem de rugan.
İddianın böylesi. Kızlar gerçekten hepinize çok yüksek puan vermek istiyorum. Ama maalesef yani çok beğenmedim ikinizi de.
Teşekkürler. Peki, teşekkürler.
Teşekkürler.
Aylin.
Benim.
Çok zarif yürüdüm bir kere. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Metalleri hiç görmeseydim. Üstünde zaten şıkırtılar var ya çantanda.
Bunu mu?
Evet, oradaki metali görmek... Hayır, elini değil, elini değil.
Çantanın yüzükleri.
Çantandaki metali düz tercih ederdim ben orayı.
Ha, anladım. Evet.
Aynı şeyi Selin için de söyleyeceğim.
Selin.
Şimdi Selin, bak burada bir ışıltın var, bir şeylerin var.
Hı hı.
Aşağıya gitmişsin çantayı. Lacivert değil mi o? Siyah değil değil mi?
Siyah.
Siyah.
Hem de ne siyah.
Siyah çok sert bir kere. Ben hep lacivert olduğunu hayal ediyorum. Gene öyle hayal edeyim.
Tamam.
Tamam, çünkü lacivert çok yakışırdı ama şu andaki
Detay.
işte detaylarla o metal hiç yakışmamış. Tamam, boyu uzatmak için giymiş olabilirsin platformları ama yırtmaca platform giymemeye çalış.
Evet.
Sen de bir şey diyemeyeceğim belki ama tabii rugan çıktı ortaya falan, onlar için detaylar kullanmıyorum.
Evet. Evet. <chuckles> Gözükmüyor diye. <chuckles>
Ben ne hayal ederdim ikizleri biliyor musunuz? Aycan Nurcan'da da bunu söyledim.
Ne hayal ederdiniz?
Bu ilk günümüzde ikiniz de aynı kıyafeti giyip karşıma çıksaydınız belki direkt 10 verecektim.
<chuckles> Düşünmüştük aslında bunu ama.
İlk şeyimizde ya onu yapsaydınız bana.
Evet.
Ben öyle hep hayal ederim. İkizler deyince böyle sonra tabii ki değişin ileriki programlarda ama bugün böyle aynı kıyafetle gelebilirdik.
Hı hı. Evet. Belki tepki görürüz diye hiç o işe girmeyelim dedik.
Benden, arkadaşlarımı bilmem, benden onu alırdınız.
Aslında düşünmüştük.
Çünkü hep benim hayalimdir. Bir gün inşallah siz ilerleyen programlarda gene öyle bir kere bir göreyim isterim.
İnşallah.
Kalırlarsa.
Kalırlarsak.
Kalırlarsa.
Kemal Bey. <chuckles>
Biriniz 6, biriniz 8. Toplamı 14 bölü 2, 7. 7.
Matematik dersine hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun.
Ah, ikizler gelmiş.
Evet.
Sefalar getirmişler.
Sağ olun.
Sanki siz stil yarışmasına değil yani stilinize stil öğrenmeye gelmiş gibisiniz kız.
Kız.
Yani eksiklerimizi tabii ki eksiklerimizi
Aslında o da var yani, o öğrenmeye de geldik bir nebze.
Ay bu saatten sonra biz bununla mı uğraşacağız?
tamamlamak için, doğruyu öğrenmek için.
Aa, hazır gelin şöyle.
Bildiklerinizi Nurella. <chuckles>
Hani hep diyecek miyiz strapless burada yırtmaç olmaz dedik. Geçen gün dedik değil mi? Dedik. Dedik mi?
Dedik.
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 Dedik mi dedik.
Birisi giymiş, kim giymiş bilmiyorum ama yorum yaptık.
Biri giymişti. Zaten işlemenin biri şöyle, biri de böyle. Ondan sonra sana gelince tabii ki ondan çok iyisin. Ama sen de yani 90'lı yıllardan gelmesin böyle. 90'lardan falan gelmesin. Yani günün trendlerini taşımıyorsunuz. Üzgünüm.
Beğenmedim.
Bir tek saçınızın rengi güzel. Beğenmedim. O ayakkabılar evet.
Ne söyleyeyim? Ne söylesem? Ne söylesem ki
Sana.
Ne söyleseniz ki?
Vurdun kapıyı gittin.
Vurdun kapıyı gittin ve vicdansız.
<chuckles>
6.
Teşekkürler.
Saçlar çok güzel oldu. Renkler hakikaten.
Gerçekten mi? Teşekkürler.
Ben yaptım saç renklerini.
Evet, Kemal Bey yazdı
Eline sağlık.
Belli.
bizle.
Yani diline.
Reçeteyi yazdım, onlar yaptırdılar daha
Evet, reçeteyi yazdım.
Diline sağlık Kemal'cığım.
doğrusu.
Çünkü hakikaten
Afiyet olsun.
Yani 4 yıldır bu saç rengimizi kimse değiştiremiyordu. Kemal Bey değiştirdi.
öyle işte.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Burada her şey değiştiriyor.
Evet, öyleymiş.
Yüzleriniz ortaya çıktı. O güzel yüzleriniz ortaya çıktı.
Teşekkürler.
O sarı saçları birbiri oldu yüzü.
Evet.
Yani silik oldu. Şu anda ne kadar güzel görünüyorsunuz. Hakikaten çok güzelsiniz.
Sağ olun.
Ama elbiseler. Ama o elbiseler. Bir görmeyeyim onları.
Görmeyeyim.
Böyle böyle. Sadece kafalarınızı görmek istiyorum. Böyle bakacağım. Evet. Öyle bakarken zaten arkadaşı yorum yapmış. Çok fazla konuşma gerek yok. Biraz demode. 6.
Teşekkürler.
Tepeden başlıyorum o zaman ben de.
<laughs> Kerimcan.
Haydi.
<laughs> Ellerine sağlık Kemal'cim.
Canım afiyet olsun.
<laughs> Muhteşem saç renginiz.
<chuckles>
Teşekkürler.
Çok beğendim. Yani ikiniz de saç modeli çok güzel şu anda.
Sağ ol.
Ama
Selin.
Selin mi ismi?
Evet.
Sendeki elbise, yani göğüs kupu diyor ki bana lütfen
Hı hı. <laughs>
aynı bu formda gümüş taşlı bir ayakkabı ve çanta giy diye yalvarıyor. Ama sen yine siyah deri bir ayakkabı ve çanta tercih etmişsin.
Evet.
Üstelik muhteşem <laughs> görünüyor. Bence çok hatalı. Yani asla böyle bir şey olmamalı o kulba. Ve kumaş olarak kadife yaşını da çok büyük göstermiş. Kaç? 22 yaşında mısın?
21.
21.
21. Yani asla sen bence kadife giymemelisin.
Allah Allah. Çok da seviyorum kadifeyi.
Giyme kadife, başka bir kumaş sev.
İkinci kez burada giyiyorum. İkinci kez beğenmediniz.
Krep sev, <laughs> bir şey sev.
Moda ya şimdi bu sene baya. Ondan dolayı kızlar biraz gaz almışlar.
Ama yani bence birazcık demode duruyor.
Fazlasıyla. Anladım.
Moda diye ama moda geçer, stil kalır yani.
Tabii.
O yüzden bence daha yaşına uygun kumaşlar tercih edebilirsin.
Peki.
Sana gelince Aylin'cim, bu elbiseyi 3 yıl önce annem ablamın düğününde giydi.
Aylin. <laughs> Gerçekten mi?
Evet, daha böyle göğüs dekoltesi olan bir elbiseydi o.
Ama benim sırt dekoltem var.
Annemin de vardı.
Aa!
<laughs> Aynen.
Eksik kalmadı.
Yine bence de senin yaşına asla uygun olan bir elbise olduğunu düşünmüyorum. Annem 40 yaşında.
Ben de 21.
Ama bence çok daha iyi olursunuz. Puan vereyim.
Ah, kötü bir şey geliyor.
Yuh.
2,5, 2,5.
Kerimcan.
Ya Kerimcan.
Siz bana dua edin bak gene.
Bir de hemşire olacağız Kerimcan.
Gene bak 7'yi benden aldınız.
<laughs>
İnşallah bir dahaki haftaya 10 veririm size.
İnşallah. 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 İnşallah.
Aa Kerimcan'a bak sen.
Evet. Ne mana.
Durmaz.
Ne mana
<laughs> Güle güle.
Ne
yani.
Kerimcan'a bak sen.
mana?
Teşekkürler. Güle güle.
Böyle ben böyle hayretle izledim.
Kaçtık ama.
Ne krebi kaldı ne bilmem nesi kaldı.
Ben ağlamak istiyorum şu an.
Aa, ne kokusu kaldı. Aa.
Ama öyle.
Yavrum yengen ikon.
<laughs> Yengen.
Yengeniz.
Baş tacımız. Küheylan. Ya.
Ablan star, yengen ikon.
Tabii.
<laughs>
Duyamadık ama ağzından. Sarı.
Ablası.
Ha benden mi?
Tabii.
Ablan star bebeğim.
Oo.
<laughs> Der starım.
Çok tatlı.
Yengen ikon bebeğim.
Ya.
O her zaman öyleydi.
Aa bir daha söyle.
Her zaman ikondun. Nurellam.
Ay en iyi arkadaşım o.
Muhteşem.
Tabii.
Ay hadi beyif.
Aa.
Ne oluyor size?
Dağılın.
Aa.
Aa.
Ne oluyor?
Dağılın.
Nasıl sattı bize 2 dakika ya?
Herhalde.
Nasıl sattı ya?
Aa, güç kimdeyse ben oradayım.
2
Güç
Allah.
sene.
kimde?
2 sene ya.
Güç kimde?
2 sene ya. 2 sene çöpe mi attın böyle?
Atarım ben. Ben hayatımı çöp kutusuna atmışım. Seni mi atmayacağım?
Ay.
Hiç.
Kakosi dobra.
Ah, kalp krizi geçiyorum şu anda.
<laughs> Kakası dobra.
Kalbim kırıldın Nurella.
Yangından çıkmışım, ateşten korkar mıyım? Ha?
Su içerim ben.
Hadi içelim.
Dur.
Haydi su için o zaman.
Su içelim.
Ay Ivana yapar mıyım kız?
Asla bebeğim, asla.
Yapar mıyım?
Asla.
Yap.
Bir tanem. Haydi gel parmağı.
Ay bu da demode oldu artık.
Artık.
Evet, başka bir şeyler yani.
Ay ama yapmadı geçen sezon bir tane sezon yaptık sadece.
Ama büyük eskidi.
Tamam 5 tane ver. <laughs> Her yerde gücü ver.
Muah. Oh mis.
Oktopus gibi.
Yedi bitirdi beni, bir de cimri üstelik.
Ay bu cimri bana yapıştı kadın yani ben
Ona çare bulamadık Nurella.
Cimri sana yapıştı, yakıştı da.
artık hakikaten herkes cimri zannedecek. Ama ya değilim yani. Sürekli şeyler getiriyorum, şey yapıyorum.
Ivana cimrisin.
Vallahi öylesin Ivana, kusura bakmayacaksın. Yurt dışına çıktığın zaman Ivana telefonla konuşmayıp no'ya basıyormuşsun, mesaj at diyormuşsun.
Sadece WhatsApp. Sadece WhatsApp kullanıyorum.
Sonra diyor ki cimri değilim.
Yok yok.
Deli misin? Bir tane telefon daha alabilirim. Deli misin? Yani o
Düşün.
Ivana ile Paris'e gittik.
fiyatta.
Dedi ki, ay canım dedi, ben dedi kontürlü telefon alıyorum. Şey dedi, kart dedi.
Tabii.
Ben de onu 2 saat bekledim. Şanzelize'de böyle kız ne oldu dedim. Ulan alt tarafı dedim 100 euro gidecek. Ay canım dedi, olmaz dedi.
Ay vallahi 1500 TL şey geldi bana. Hesap yani. Yok yani vereyim
Gelir.
Öyle Instagram'a şakada şukada fotoğraf koyuyorsan bir bedelini ödüyorsun yani.
mi? Hesap alalım. İstemiyorum. İstemiyorum. Ya bir tane telefon daha alabilirim. Yok yok ben mantıklı düşünüyorum arkadaşlar. Para kolay kazanamıyor.
Çok. Evet.
I'm sorry.
Ama doğru söylüyor.
Seni ben mali danışmanım yapacağım.
Evet.
Tamam olur.
Tamam mı?
Benim de
Muhasebeci de olabilirim.
Tamam.
ihtiyacım var.
Olur.
Tamam.
Senin de mi ihtiyacın var
Birlikte
Kız
Kerimcan?
çalışabiliriz.
Ivana.
<laughs> İş teklif ediyoruz.
Sen bonkör müsün Kerimcan?
Kız Ivana.
Ben çok bonkörüm.
Canım.
Ya.
Jenny.
Efendim bu gece onların hedefi 10 bin liranın sahibi olmak. Ancak çok daha önemlisi jüriden yüksek puanları alıp eleme potasında kalmamak. Esas amaç bu tabii ki. Hafta içi aldıkları tarzlar, jürinin puanları toplanacak ve gecenin sonunda bu arkamdaki dev ekranda puan tablosuna dizildiğinde tablonun dibinde kalan son 3 yarışmacı eleme potasında kalacak. Bakalım gecenin sonunda kiminle vedalaşacağız? Şimdi evet belki ilk hafta ama daha ilk hafta olmasına rağmen tarzların kadar konuş canım diyerek saçını savurarak yarışmacı arkadaşlarına gözdağı veren bir yarışmacımızda sıra. Niran Yalaz podyumda.